Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Uzun bir aradan sonra günlük vlog çekmek istedim. Arabayı stop etti. Benimle alakası yok bu arada. Araç biraz eski.
Ayağımızı yerden kessin yeter.
Aynen öyle. 97 model Broadway. Eski videoda köyde kullandığımız araba. Ben de değil.
Umarım beni işe yetiştirecek.
Mesleğini söylesem
Devlet memuru diyelim.
tamamdır. Ablamı işe bırakacağım. Ardından okula gideceğim. Okulda günlük vlog çekeceğiz. Gün içinde zaten videoda aktaracağım.
Güzel bir müzik açayım.
Bu arada babam yolda. Arabayı kullanmama izin vermiyor okula giderken. Ama bugün sırf video için alacağım aslında. Normalde haftanın 3 günü işe gidiyorum. 4 gün okula gidiyorum. Arkadaşlar en son videomdan yana 4 ay geçmiş olması lazım. 4 ay boyunca tarladaydım. Şantiyedeydim.
Yola dikkat.
Çok iyi patronum vardı. Çok iyi mühendis arkadaşlarım vardı. Arkadaşlarım dediğim benden 20 yaş büyüklerdi. Çok tecrübelilerdi ama çok iyi insanlardı. Çok güzel geçti aslında yazım. Yani boş geçirmedim yazı. Şimdi okul başladı. Okul benim her zaman boş geçiyor ama sınavlar yaklaşıyor. Onlara da çalışmaya başlayacağım bu haftadan itibaren. Bu arada kendimi tanıtmadım. Ben Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Önceki videolarda hiç söylemedim mi?
Yok, önceki videoda belki yeni gelenler olmuştur.
Hmm.
<laughs> 37 abone. <laughs> Arkadaşlar bu arada abone olun. Geçen videoyu 600 kişi izlemiş.
600 bile iyi.
35-37 kişi abone olmuş. İnşaat mühendisliği öğrencisiyim. Haftanın 4 gün okula gidiyorum. 3 günü şantiyeye gidiyorum. Şantiyede de video çekmek istedim ama zannetmiyorum. Patronlar biraz sıkabilir. Çok gergin bir ortam var şantiyede. Böyle eğlenceli bir ortam yok. Okulda öğrenci evinde kalıyorum bazen. Bazen aile evinde kalıyorum. Ankara'da yaşıyorum.
Videoyu sonra da çekecek misin okulda falan ya da tüm gün mü?
Bugün tüm gün okulda da video çekeceğim.
Hmm. Şey mi? Bir günde neler yapıyorum?
Aynen öyle. İşte bugün halı saha maçı var akşam okulda. Belki olmaz, bir kesin değil. Ben malzemelerimi getirdim de.
4 liralığını işte. <laughs> Nereye koyayım bunu?
<laughs>
<laughs> Bunu koyacak yer yok <laughs> arabada. Şuraya koysam ne olur? Burada bir şey olmaz.
Haftaya babam beni bu arada köye çağırıyor. Okul varken, şantiye varken bir de köye gideceğim. İnşallah gitmem de. Vallahi babam derse gitmek zorundayım. Yoksa kısıtlamalar gelebilir bana. <laughs> Eğer köye gidersem ekin ekmeğe gideceğiz, buğday ekmeğe. Onun da videosunu çekeceğim.
Sefa, bir de yazın şeye gideceksin. Work and Travel'la Amerika'ya. Biraz ondan bahset.
Şimdi biz geçen yıl pandemide Work and Travel'a gitmek istedik. Çünkü evde bayağı sıkılmıştık.
Sıkıldığın için mi gitmek istedin?
Hayır, sıkıldığım için değil, tabii ki de para kazanmak için, Amerika'yı görmek için.
<laughs> Para kazanmak için deme ya. Hani bir Amerika görmek için aslında.
Tamam, Amerika'yı görecektim en azından.
Yani
Ya İngilizcemi geliştirir miydim? Geliştirirdim aslında da.
geliştirirdin, çalışacaksın çünkü.
Bu arada ben geçen yıl gitmek istiyordum. Bu yıl çok bir isteğim yok.
Hmm.
İşte Amerika'ya biz para kazanmak, kültür görmek, dil geliştirmek için gidecektik pandemide. İzin vermediler sağ olsunlar. Nijerya gitti. Türkiye'yi almadılar. Dolar zaten 10 lira oldu.
Aslında oradan buraya para getirsen bayağı iyi olur yani.
Yani gitsem 3 ayda Türkiye'de 100 bin TL'lik bir iş yapmış olurdum yani.
Bilmiyorum, o kadar biriktirebilir miydin?
10 bin dolar 100 bin lira ediyor. 3 ayda 10 bin dolar kazansam çok iyi olurdu da. İşte bu yılda düşünmüyorum. Sen de Work and Travel Amerika'ya gitmeyi istedin.
Travel'da.
Ama şimdi arkadaşlar, kız ve erkek eşittir ama ona ne denir ya?
Ya o zaman hazır değildim.
Adil ne değildir derler. Ya her konuda eşit değildir. Şimdi ablamı ben gitmesini istemezdim Amerika'da bir kasabaya tek başına. Çok zor olmalı çünkü.
Şöyle, hayır. Şimdi kız erkek olarak düşünme de kişilikle alakalı. Hani kişinin karakter yapısıyla alakalı. Mesela o zaman hazır değildim. Ama şu an hazır mıyım? Bence hazırım. Ama şu anda şartlar el vermez onun için.
İşte bakın yine söylüyorum. Kız erkek eşittir ama bence bazı konularda eşit değildir. Ben Amerika'nın bir kasabasında tamam çalışabilirim.
Hayır, fiziksel olarak eşit değildir.
Heh, sen daha güzel söyledin.
Ama hak olarak bence kadınlar daha üstündür.
<laughs>
Pozitif ayrımcılık olmalı.
Gaz fiyatları uçtu. Artık okul, önceden okula kaç araba 25-20 lira yakardı, şimdi 40 lira yakıyor.
Devam. Ha,
Allah devletimize zeval vermesin ama <laughs> durumlar çok kötü.
bu arada donuyorum. Yani.
Benim aldığım haftalık yetmiyor artık. Ablam inşallah destek olur, işe başladı ya.
Hı.
Bir şey değil mi? Burası Çin Çin olduğu taraflar.
Evet, o tarafa gideceğiz. Buradan yakın gösteriyor.
Evet arkadaşlar, Ankara'nın en tehlikeli mahallesinde <laughs> sokaklardan geçtik.
<laughs>
Başımıza neler geldi. Olumlu sebepleri de oldu, olumsuz sebepleri de oldu. Olumlu açısından bakarsak çok güzel bir iş buldum kendime.
Evet.
Sevdiğim insanlarla çalışıyorum.
Ve hani öğrenebileceğim bir iş ve kendi alanında bir iş.
Kesinlikle. Atak İnşaat isim vermeli miyim bilmiyorum. Atak İnşaat'ta çalışıyorum. Aselsan'a çalışıyoruz. Taşeron firmasını, taşeronluğunu üstlendik ya, betonarmesini. Ardından babamın yanında çok fazla durdum.
Buradan sağ.
Yani yazın 3 ay babamın yanındaydım. Babamın çok işini görüyorum zaten ben. Öğrenci evinde 3 kişi kalıyorlar. Ben misafirim ama sürekli misafirim. Yani haftada 3 günlük bir misafirim, öyle söyleyeyim. Sağ olsunlar. Beni hiç evsiz bırakmadılar. Öğrenci evindeki arkadaşlar Haktan, Fahri, Yusuf. Şimdi onları alacağım. Şimdi hidroloji dersi var. Ona gireceğiz. Öğleden sonra kütüphaneye gitmeyi düşünüyorum. Sınav haftasına bir ay falan var daha da. Çok eksiğim var. 3 haftadır hiç ders çalışmadım. Eve vardık arkadaşlar. Bu arada kapım bakın nasıl açılıyor. Kapı kolu kırıldı. Dışarıdan açıyorum. Şimdi öğrenci evine geçiyorum. Malzemelerim var, onları bırakacağım. Selamun aleyküm. Kardeşim günaydın. Lan sabah ablamı işe bırakacaktım. Bir saat Kızılay'da trafik bekledim. Bir saat. Dersin kaçta? Ha?
Haktan bana küstü.
Niye?
Ne bileyim.
Haktan niye küstün?
Bir biz gram vermedim diye.
Bir biskrem versem.
<laughs> Haktan ayıp sana. <laughs> Ciddi mi da? Arkadaşlar bu da benim yatağım.
Bana sonra şarkı attı dedi, dünya tersine dönse affetmem.
<laughs> Allah Allah.
Aynen.
İş çok ciddi yani Sefa.
La bir şey olmaz. Haktan'ın küsmesinden ne olacak değil mi? Haktan'ı aldık. Yusuf'u aldık. Fahri'yi aldık.
Haktan'ı alamadık daha, küs gelemiyor.
Haktan'ı daha alamadık. Haktan Yusuf'a küsmüş. <laughs>
Dünya tersine dönse affetmem diyormuş.
Bir biskrem için.
Yusuf da ayıp biskrem 1 liraya vermiş çocuğa.
Maskem yok ya.
Haktan kardeşim.
Oradan yaklaştırılmıyor mu kanka?
Fareyi de göster videoda, fareyi.
Mersinli Silifkeli kardeşimiz.
Silifke. Silifke which one?
Okulumuza vardık. Okulu göstereyim ben size. Hava bayağı soğuk, rüzgarlı. Şimdi hidroloji dersi var. Ona gireceğiz. HES kodunu okutmamız lazım.
Kalem var mı nasıl?
Kalem mi? <laughs> Derse bence girelim, geç kalacağız. Bura. İnşallah. Bura lan bura. Arkadaşlar derse giriyoruz. Durduruyorum burada. Maskesini çıkardı. Hidroloji defteri. Şimdi dersten çıktık. 45 dakika ders, 15 dakika teneffüs diye geçiyor zaten derslerimiz. İlk ders bitti, ikinci ders başlayacak 15 dakika sonra. Şimdi aşağı çay içmeye geçiyoruz arkadaşlarla. Öyle birazdan burası A blok, B blok ve C blok. Okulumuz böyle. Böylemesine uzun.
Şimdi 10 lira.
Esenboğa daha büyük tabi de. Burada sırf mühendislik ve hukuk fakültesi var. Burada Aktan kardeşim, Melih kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Yusuf bize şimdi çay ısmarlayacakmış. <laughs> Aktan'ın parasıyla.
Zaten ikinci dersten fazla izlemek.
Ben kardeşimi yalnız bırakmıyorum.
Ben gitmeyeceğim. Sefa raket burada masa tenisi oynuyor.
Melih ne masa tenisi, ben kütüphaneye çıkacağım birazdan ya.
<laughs> Ne diyorsun sen?
<laughs> Tabii.
Peki. Kusura bak.
Aa, kantine giderken kimi gördük? Valla bir çay alırsan bana geliyor.
Lira ver.
Vallahi bozuk param yok.
6 lira tutuyor.
Tamam onları alma, bana niye <laughs> almıyorsun? Fahri kardeşim. Sen niye derste değilsin Fahri?
Dersim.
<laughs> Dur ben böyle geçeyim.
Bir tane derste niye boş boş oturayım? Mal mıyım ben?
Anla tarih ders nasıl geçti?
Hoş geldin bro. Saatler olsun.
Ders nasıl geçti?
La bu top bana diyor ki sabahın Allah'ın belasının saatinin köründe
Ne dersin vardı?
Adını bilmediğim bir ders. Sırf matematik. Anlatıyor da anlatıyor. 7. dereceden integral, 5.
Canım.
dereceden bir tanesi bir diğeri 1,5'da.
Gel Aktan sen de otur. Teşekkür ederim Yusuf kardeşim.
Eray kokuyor de. Allah seni kahretsin ya.
<laughs> Parayı Haktan verdi arkadaşlar.
Paramı üstüne alabilir miyim?
Beleş çay. Çok cömertsin, teşekkürler.
<laughs> Çok teşekkürler Yusuf.
Afiyet olsun kardeşlerim benim. Ben biraz kaşarlık yapmış olabilirim ama
Param ver.
Lan ne kaşarlı.
bunun sonucunu aldık.
Cüzdan en az 1000 lira değerinde, belki daha fazla. Neyse arkadaşlar, ikinci ders başlıyor.
Köpekler.
Biz ikinci derse geçeceğiz. Öğle yemeği sırasında videoyu açarım tekrardan.
Kendinize iyi bakın.
Üçüncü kat.
10 kişi asansör 2 kişi mi?
10 kişilik değil lan.
Bak biri burada duracak, biri de orada.
Şimdi hidrolojinin ikinci dersine gireceğiz.
Sınıftaki mesafe.
Abi doları bir göstersene. Bir saniye.
Sefa. Ne diyecek?
Arkadaşlar kefen param.
Bu 20 dolarla Türkiye'de 3 ay yaşayabilirsiniz.
Bunu aldığımda 120 liraydı. Şu an 200 lira.
Akşama 210 lira.
Akşama 210 olur.
Okuldaki yemek 2,5 lira. Bugün menü de güzel. Cırt yani.
Ben de Sefa.
Arkadaşlar dersimiz bitti. Öğle arası için yemeğe geçeceğiz.
Boş yapmaya gidiyoruz.
Şimdi Gizli Bahçe'ye gidiyoruz. Gizli Bahçe mi? Neydi?
Gizli bahçemiz, saklı bahçe.
Saklı Bahçe, ne gizlisi lan?
Ben de girmiyorum oraya, soğuk ya, şurada oturalım.
Tam Melih kahve ısmarlasın da.
Aa, sıra Melih'te mi?
<laughs> Yemekhaneye geldik. Çantaları şuraya bıraktık. Öyle bir sıra var ki. Pandemiye de ne kadar uyuluyor, değil mi?
1,5 metreni korur musun?
1,5 metre ha? 1,5 metrede 8 adam var burada, 8. Okulda yemek ücreti 2,5 lira.
Zamlanmış.
Zamlanmış. İlk önce tepsiyi alıyoruz.
Tepsiyi de soğuk. Yemeyecek mi?
Koysana bana. Yusuf yemeyecekmiş. Evet. Bir tane mandalina koysana. Teşekkür ederim.
Selam.
<laughs>
Çorba ne çorbası?
Bir de bana yarım çorba söylesene.
Yarım var.
Eyvallah.
Kanlar kucağına.
Aktan kardeşim sağ olsun. Oo. Benim köfteye yer kalmadı. Şurada köfteye yer atsana kardeş. Ha. Bir de bana Aktan köfte koy. Ya da sen koyarsın. Şunu bana koysan. Eyvallah. Arkadaşlar yemeğimizi aldık. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi yedik. Kütüphaneye gideceğiz. 2-3 saat ders çalıştıktan sonra
Biraz ara vereceğiz.
biraz ara vereceğiz. Maça gideceğiz akşam. İşte ben ne çalışacağım? Ben mukavemet çalışacağım bu arada. Aktan sen ne çalışacaksın?
Strength of Materials.
Okey. Kütüphanede sessiz ortam olduğu için kamerayı açamayacağım. Kütüphaneden çıktık. Şimdi de Saklı Bahçe'ye gideceğiz, oturacağız. Maç iptal mi oldu? Burada batak fena sarardı da. Okulun pufları. Evet, dersten sonra okey. <laughs> Kameraya selam söyle. Melih Baba yine vuruyor.
Bana mı diyor? Her zamanki halim.
Melih'in oturduğu masada Aktan'ın işi ne? Ben onu zaten anlamadım da. <laughs>
Daha bundan sonra bir de batak var.
Batakta da Aktan oturmaz ya. Bayzan oturur. <laughs> Akşam oldu okulda. Buradan öğrenci evine geçeceğiz. Şöyle okulumuzu göstereyim. Akşam saat 7 oldu. Buradan sonra da videoyu büyük ihtimal bitiririm. Bu arada Fahri'nin en büyük hedefi TÜVTÜRK'te muayene istasyonunda jant kapağı sökmek.
Mal mısınız?
No smoking arkadaşlar.
Ben şimdi bırakıyorum.
Haktan üfleme bana ya. Yine devam ederiz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.